Easy come, easy go.
Sanırım bazıları haklıymış ee, bu kuru kalabalık muhabbetinde. Kusura bakma. Cemre'yi kullanıyormuşum. İsterseniz arayayım kendisini. İsterseniz arayayım kendisini. Ee, kullanıp kullanmadığımı isterseniz kendisine soralım. Var mısınız?
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin ev...
Yani düşünsene sen biriyle küsüyorsun. O sana diyor ki en yakın arkadaşından şey, senin açıklarını öğrendim. Ne düşünürdün?
Şimdi senin <clears throat> en iyi arkadaşından biri açıklarını mı öğrenmiş diyor birisi.
Ben seninle konuşacağım bir saniye. Hemen alıyorum seni. Hemen alıyorum.
Ee, telefon sesini kapatmak istiyorum. Anne bir su getirsene.
Yukarıdan sesini.
Ee, şunu nasıl kapatacağız sesini? Kapattım.
Üstten.
Ee, teşekkür ederim. Gereken cevabın alındığını düşünüyorum. Garip. Oğlum hala kalkmışsınız, bir şey konuş. Evet. Ee, devam edelim konuşmaya. Farkındaysanız ee, bana beni sevdiğini söyleyip hakkımda binlerce şeyler yapmaya çalışan insanların gösterdiği saygıyı gösteremeyen insanlar var. Ee, eğer birisi kadınların sesi olacaksa da bu yayınıma gelip e, neyin ne olduğunu ortaya koyan insandır. E, kadınlığını, e, kadınlığınızı kadın olduğunuz için yani işinize gelince kullanmayın lütfen diye söylemek istiyorum. Böyle.
Ey ulan kaybet.